Rusya'da savaş karşıtı vaaz veren bir rahibin tutuklandığı ve mahkemeye çıkarılacağı bildirildi. Rahip ayrıca Rus ordusunu itibarsızlaştırmak suçlamasıyla karşı karşıya.
Rusya'da Peder Ioann Berdin'in Karabanovo kasabasındaki cemaate savaş karşıtı vaaz vermesinin ardından gözaltına alındığı açıklandı. Kilisenin internet sitesinde savaş karşıtı paylaşımlar yaptığına da inanılıyor. Kostroma bölgesindeki Diriliş Kilisesi'nde peder olan Berdin, Rus ordusunu itibarsızlaştırmak suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Polis raporunda pederin vaazında Ukrayna'daki Rus birliklerinin kentleri bombaladığını ve İsa'nın kardeşlerini katlettiğini söylediği iddia edildi. Kilisenin internet sitesinde inanlılar olarak bir Hristiyanın başka bir Hristiyanı öldürmesine seyirci kalamayız. 1 Eylül 1939'da Hitler'in yaptıklarını onaylayanların suçlarını tekrarlamayalım ifadeleri yer aldı. Geçen hafta 270'ten fazla Rus Ortodoks rahip ve diyakoz, uzlaşı ve ateşkes çağrısında bulunan bir açık mektup imzaladı.